Botoks yaptırmayı düşünürken en sık sorulan sorulardan biri, enjeksiyondan sonra LED maskenizi, retinolünüzü, Vit C ve HA'nızı ne kadar sürede kullanabileceğinizdir. Doğru önlemleri alabilmeniz için botoks enjeksiyonlarının doğasını ve işlemden sonra cildinize ne olduğunu anlamak önemlidir. Botoks, kas hareketinden sorumlu sinir sinyallerini bloke ederek kırışıklıkların görünümünü azaltmaya çalışır. Ürünün enjeksiyonu yüz kaslarını gevşeterek cildin daha pürüzsüz ve gençleşmiş görünmesini sağlar. Enjeksiyondan sonra, botoksun cilde düzgün bir şekilde dağılmasını ve emilmesini sağlamak için birkaç adım atmak önemlidir. Unutulmaması gereken en önemli şey, enjeksiyonun uygulandığı bölgeyi ovmaktan kaçınmaktır. Bu, botoksun göç etmesine neden olabilir ve bu da daha kötü bir baş ağrısına veya diğer istenmeyen yan etkilere yol açabilir. Botoks enjeksiyonundan sonra cilt daha hassas olduğundan, herhangi bir aktif maddeyi veya aktif içerikli diğer ürünleri yeniden uygulamadan önce yaklaşık 72 saat beklenmesi önerilir. Bu, cilde iyileşmesi için zaman verir ve herhangi bir ürünün enjekte edilen bölgeyi tahriş etmesini önler. Cilt bakımı uygularken nazik hareketler kullanın ve cildi ovalamaktan kaçının. Bunun yerine, ürünü uygulamak için parmaklarınızı cildinizin üzerinde hafifçe gezdirin. Bu, botoksun göç etmesini önleyecek ve ürünün enjeksiyon bölgesinde düzgün bir şekilde dağılmasını sağlamaya yardımcı olacaktır. Botoks yaptırdıktan sonra birkaç gün boyunca kuvvetli egzersiz, sauna, sıcak duş ve terlemeden kaçınmanız da önerilir. Bu aktiviteler botoksun yer değiştirmesine yol açabilir ve kalp atış hızınızın ve kan basıncınızın artmasına neden olabilir, bu da istenmeyen etkilere neden olabilir. Uyumak söz konusu olduğunda, enjeksiyondan sonraki birkaç gün boyunca yüzünüzün üzerinde uyumaktan kaçınmalısınız. Bunun yerine, sırt üstü uyumak gibi botoksu bozmayacak başka pozisyonlar arayın. Ayrıca, sürtünmeyi azaltabileceği için saten bir yastık kılıfı kullanmak faydalı olabilir, bu da uyurken kırışıklıkların oluşmasını önleyebilir. Sonuç olarak, botoks yaptırdıktan sonra ne yaptığınıza ve ne kullandığınıza dikkat etmeniz önemlidir. Bu adımları takip etmek, botoksun cilde düzgün bir şekilde dağılmasını ve emilmesini sağlamaya ve olası yan etkileri azaltmaya yardımcı olabilir. Ayrıca, botoks etkisinin nasıl uzatılacağına dair bir ipucu. Uyurken saten yastık kılıfı kullanın.